Neden bu kadar endeks baskılanıyor? Ee, yüz şirketi gösterdik şimdi, doksan doksan beşi ekside. Ee, katalizör bir yükseliş için e, ana hikayemiz yok mu?
E, aslında e, biraz şöyle diyelim, e, bu genel seçimlerden bu yanaki ikinci güç toplama dönemi olarak değerlendirebiliriz. Bu ne anlama geliyor? Önemli tedbirler alındı. E, piyasa ona <clears throat> yerli ve yabancı piyasa bir kredi verdi. Şimdi ikinci aşamada ama zorlu aşamadayız. Bu zorlu aşama nedir? Ki şu anda üretim rakamlarını falan da görüyoruz. Bir miktar artık böyle tökezleme var, yavaşlama var. E, bu yavaşlama tabii sıkılaştırma e, politikaları var. Enflasyonla mücadele var. Şimdi tam böyle ara noktadayız, öyle söyleyeyim. Biz ileriye dönük olarak yine olumlu bakıyoruz. Neden olumlu bakıyoruz? Çünkü doğru politikalar izleniyor. Fakat ikinci çeyrek sonuçları da gördük. Enflasyon muhasebesi de ne yazık ki ekstra negatif etkiledi. Görüntüde biraz daha olduğundan da kötü etkiledi. Şimdi üçüncü çeyrekteki durumlar biraz e, yumuşak gidiyor. Özellikle iç talep kaynaklı. Şimdi bir taraftan doğru politikalarla güven ortamının arttığı bir e, öngörü var ki kredi kuruluşlarında notları yükselttiğini de görüyoruz. Bir taraftan da zorlu tarafı, yani daha önceki büyümelerin tersine artık yavaş yavaş bir şekilde enflasyon aşağı inerken, talep aşağı inerken tabii alım gücü de ne olursa olsun enflasyon düşüyor. Fakat özellikle yılın ikinci yarısında vergi dilimleri olsun, işte sabit gelirli olanların gelirlerinin daha da azaldığını görüyoruz. Yani bu sıkışmaların sonucu aslında bir miktar tabii ki bir de mevduat faizlerinin yüksek olması kısa vadeli hisse fiyatlarında baskı yaratıyor. Fakat e, buradan çıkış olacağını öngörüyoruz biz iyi yönde. Çünkü bugün evet biraz daralma var. E, kurlar sabit gitmesine rağmen işte ihracat tarafı biraz tabii ki buradan e, kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Bütün bu önlemleri alması gerekiyor. Bu geçiş süreci bugünle yıl sonuna kadar olan devam, süreçte de devam edecek ki bu e, herhalde Nisan-Mayıs gibi de başlamıştı. Şimdi yıl sonuna doğru global koşullara bir de bakacağız ama biz şuraya odaklanıyoruz Uğur Bey. E, genel olarak şunu diyoruz. E, diyoruz ki daha iyi temellere doğru gidiyoruz ve bu büyük resim bizi daha iyiye götürecek. Nasıl getirecek? Özellikle yıl sonuna geldiğimizde belki biz daha yüksek bir şey, düşük bir enflasyon konuşmaya başlayacağız. Yani diyeceğiz ki belki de bu yılı yüzde kırk iki ile kapattık. Fakat önümüzdeki yıl biz burada yüzde yirmi dokuzları yirmi sekizlere eğer hükümetin programı e, tamamen başarılı olsa tabii yüzde on beşler gibi rakamlar söz konusu olabilir. O tarafa geldiğimizde hisse tarafına yeniden bir ilgi olacağını, artacağını düşünüyoruz. Fakat o günü beklerse yatırımcılar e, tabii ki bu yukarı hareketlerini yakalayamayacaklar. O nedenle şimdiden seçici olmak kaydıyla e, tüketime karşı iç talepteki yavaşlamaya göre daha dayanıklı şirketlerde kalarak bu zorlu süreçleri biz açıkçası geçirmelerini tavsiye ediyoruz yatırımcıların. Burada çünkü biraz daha güven arttığı noktada eğer inanç artarsa özellikle yabancı yatırımcı tarafından biz e, piyasalarda çok hızlı toparlamalar e, görebiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Şimdilik böyle bir iç piyasanın kendi kendine e, şey yapması, e, kendini toparlamaya çalışması olarak e, değerlendirebiliriz. Ama biz e, köpüğün ortadan kalktığını ve e, daha iyiye doğru gidişin olasılık olduğunu açıkçası daha fazla düşünüyoruz.
Şimdi dokuz aylık periyot tamamlandı. Bu dokuz aylık periyotta hangi endeksler nasıl performans gösterdi diye baktığımızda BIST yüz yüzde yirmi dokuz civarında bir yükseliş kaydetti. Ee, ulaştırma e, kanadı yine aslına bakarsak banka ve sigortacılık gibi çok iyi bir performans göstermedi. E, sanayi endeksi e, yüzde on bir civarında bir getiri sağlamış. Bu dokuz aylık periyotta enflasyonu da tabii e, masada tutmak gerekir. Önümüzdeki süreçte e, endekslerin bu performansı geleceğe dair nasıl ipuçları veriyor? Yani yine e, biz düşük getirili bir piyasa mı görürüz? E, şayet öyle olursa yatırımcı hangi enstrümanlara biraz daha e, tasarruflarını ayırmalı? E, ya da artık bu sene sonu rallisi diye tabir edilen ralliyi önümüzdeki süreçte görecek miyiz?
Tabii e, güzel bir soru aslında. E, şimdi tabii Temmuz'a kadar bir durum vardı. Hep bahsettiğim e, baştan beri satın alınan o dönemde çok daha e, şeyde yüksek bir hareket vardı. Piyasa yüzde otuz kadar bir getiri sağlamıştı. E, bankacılık tabii ki daha yüksek. Bizim öngördüğümüz şirketlerde, beğendiğimiz şirketlerde yüzde elli beş altmış civarında bir yukarı potansiyel sağlamıştı o süreçte. Temmuz'dan bu yana bir miktar realizasyon görüyoruz. Yani tepelerden yüzde on beş kadar bir realizasyon oldu. O nedenle aslında şöyle birleştirebiliriz. Biz e, bankalarla çıktık. Bankalar tabii ki makro ile ilgili en e, fazla ilk etapta düşünülen şirketler oluyor. Yani ileriye dönük tabii ekonomi normalleştikçe, faizler düştükçe bankaların şeyi azalacak ama önceden daha risk algısı yüksek olduğu için ilk tepki onlardan geldi. Şimdi ileriye dönük olarak önümüzdeki altı ay dokuz aylık süreçte biz yine birinci şey kaliteli şirketler, yönetişim ilkeleri iyi olan şirketler ve daha dayanıklı şirketlerin ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Biz burada en beğendiğimiz hisselerde şey tutmuyoruz, banka tutmuyoruz ama İşte ne yapıyoruz? Diyoruz ki işte Garanti e, Bankası e, öncelikle bizim bir banka tutacak, onu e, şey yapabiliriz. Belki yanına İş Bankası'nda telaffuz edebiliriz e, diyoruz bankalar tarafında ama onun dışındaki ana stratejimiz önümüzdeki e, on iki ayda ki Ağustos raporumuzda yazmıştık. yüzde kırk yani şu anda on binin altındayız ve on dört bin hedefimiz var. Yani şu anda ortalama bir borsa hedef şeyinin beklentisinin e, faizleri, mevduat faizlerini diyeyim ya da e, kurudaki döviz hareketlerinin üzerinde daha fazla getiri potansiyeli yüksek görüyoruz. Bu da ortalamasında. Eğer iyi seçimler yapılırsa bu durumda da e, belki de e, yani mevduatın yüzde ellisi e, üzerinde, hatta e, belki iki katı getiri potansiyelleri de görüyoruz. Bunu bir sepet yaparak E, hala hisse senedini gerçekten bütün objektifliğimle söylüyorum, önemli bir enstrüman olarak görüyoruz. Sektörler derken yine biz hala perakendeyle takip şey yapmakta tarafındayız. Yani ne diyoruz? İşte en başta Şok'u beğeniyoruz. E, sonra Migros, BİM, bu üç tane perakendeyi hala e, global standartlarında aşağısında fiyatlamalarda olduğunu ama özellikle Şok'un çok ucuz bölgede olduğunu ve ileri dönük daha iyi haberlerin gelme olasılığını yüksek gördüğümüzü söyleyebilirim. Holding olarak yine Sabancı Holding'i e, portföyümüzde tutuyoruz. E, Tüpraş'ı e, emtia olarak tutuyoruz. Telekomlardan, yani ki bunların hepsi aslında vazgeçmeyeceğimiz ürünler. Turkcell ya da işte gıda diyoruz. Burada ULKER'i söylüyoruz. Ya da e, enerji tarafında Alarko ve Aksa Enerji ile e, yine havacılıkta daha güvenli tarafını ilk etapta havalimanı işletmesi olan T A V'ı tercih ediyoruz. E, otomotiv tarafında ki biz burada ilk etapta ihracatçıları biraz ve emtia şirketlerini biraz baskı altında gör, görüyoruz açıkçası. Buradaki hareketlenme biraz daha gecikecek ama onlar için de daha iki üç yıllık perspektifinde yatırım yapanların şey yapması daha gündeme gelecek bunlar. Ama şu geçiş sürecinde biz yine daha mevduattan daha iyi getirecek ve aşağı riski az olan şirketlerle devam ediyoruz ve hepsinin özelliği de şu: gerçekten de kendi pazarlarında birinci, ikinci, üçüncü sıralarlar. Yapı olarak da e, yabancı ve yerli yatırımcının ilgisini e, çekecek noktalar. İyi bir haber şunu söyleyeyim.
E, halka arzlardan ya da işte diğer hisselerden çok köpük oluşanlar vardı. Yani Nisan Mayıs gibi hatırlarsanız hisseye bir koş-, koşuşturma olmuştu. Ama işte mevduat henüz hissedilmemişti. O dönemlerde ciddi para girişleri oldu. Ama o zaman rastgele alım yapmak durumunda kalabiliyorsunuz bazen ve fonlar da o şekilde büyüdü. Ne oldu daha sonra? İnsanlar yeniden mevduata dönünce geri çekilmeler ve bir köpük alınmış durumda. O nedenle iyi haber, köpük önemli ölçüde alındı ve ana senaryomuz bizim bu kadar hengameden sonra ki on yıldır aslında biz sıkıntı çekiyoruz ekonomi anlamında. Son bir iki yıllık, iki yıllık hatta hareketlere güven artmışken ki bunun göstergeleri yabancı para girişi de olacak, doğrudan yatırım. İşte burada tabii ki hukuk sistemi ya da para girişi, bu konular hep tartışılır noktalar ama oradan bir dalga oluştu. Özellikle enerji tarafında oluştuğu durumda bir bakacağız ki zorlu geçecek bir şey iki bin yirmi dördün ikinci yarısı bir anda iki bin yirmi beşin bakışı olarak ki A B D'de seçimler falan da bitmesi, tabii jeopolitik ortamında sakinleşmesini umuyoruz ve öngörüyoruz ya da işte büyükleşmesini, daha negatif olmasını beklemiyoruz, üzerine bir senaryo kuruyoruz. Ama genel anlamda bu şeyde yani gıdası, perakendesi, enerjisi, telekom tarafı, işte havacılık tarafı, bunlarla gidiyoruz. Endüstri tarafında şu anda hala sıkışma var. Burada da önemli testlerden geçeceğiz. Kur hareketiyle enflasyon arasındaki makas daraldığı zaman geçmişte hep kur artışları ihracatçının imdadına yetişirdi ama bu da tabii ki bu sefer e, bu uygulanan politikalar mümkün olmayacak. Yani herkesin verimliliğini arttırması gerekecek. Tabii turizmi bilmiyoruz ne oldu ne bitti ama orada da işler kolay değil. Uzun lafın kısası, zor dönemden geçerken biz raporumuzun başlığını da dayanıklılık testi olarak atmıştık. Dayanıklı olanların e, gerçekten de bu e, ekonomideki istikrarın ikinci perdesinde e, yine e, ciddi e, getiriler elde edeceklerini açıkçası düşünüyoruz.